Herkese merhaba arkadaşlar. Eğitim Family kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz de.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu bir an benim arkadaşlar var ya.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ne yapacağız?
Dans etme.
AVM'de saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
PKXD'de. Hadi hemen oynayalım. Tuna durdur şarkıyı.
Öldürdüm.
Şimdi ilk kim sayacak? Sen say.
Ben.
Evet.
Hayır. Sen say.
Hayır ben dedim oraya geç say. İyi tamam.
Hayır sen.
AVM'nin dışına çıkmak yasak, saklan. Arkadaşlar sayıyorum şu an. Nereye gidiyor acaba? Aa, benim köpeğim değil mi şu?
Görme.
Bu benim köpeğim gerçekten. Hayır daha. Ben de kendi köpeğimi çağırayım bari. Ay tamam hadi. Hızlı ol. Ay Tuna'ya bakamam ben görürüm. Arkadaşlar 2 saattir Tuna saklanamadı. Hadi Tuna. Bir kız bence. Hani bizim sesimiz gelse daha iyi olur. Heh, tamam evet. Hazır Tuna hadi.
Hadi geldim.
Geliyorum.
Gelebilirsin.
Üzgünüm. Çok üzgünüm. Evet geliyorum. Arkadaşlar acaba Tuna nereye saklandı? Kesin üst kata çıkmıştır. Bu arada siz de Tuna'yı görmediniz. <laughs> Ay tabii tabii bir dakika. Arkadaşlar daha demin yanından geçtim belli ki çok gülüyor. <laughs> Ne oluyor? Neredesin ya? Arkadaşlar Tuna gülüyor. Beni görüyor yani şu an buralarda. Tuna. Bir şey söyleyeceğim Tuna başka. Tuna bağırma. Ya gülme ama ben senin nerede olduğunu anlarım. Tamam kopya ver. Yukarıda mısın aşağıda mısın?
Yo.
Ya söyle ya.
Hiçbir yerdeyim. Hiçbir yerdeyim.
Tuna gördüm seni. Hemen gitmem, ebelemem gerekiyor. Ay ebe. <laughs> Ebele oğlum, takıldım arkadaşlar, takıldım bir dakika. Tuna ben ebeleyeceğim.
Ben aşağı atıyorum.
Bir şey söyleyeceğim, ben ebeledim bile. Evet Tuna ebe. Gel Tuna.
Bay bay.
Tuna buraya gel.
Arkadaşlar.
Ya gelsene.
Nerede benim kız köpeğim?
Gel.
Bay bay. Hı.
Ya hadi ben gel ya. Şimdi ebe sensin. Ne? Gel say şuraya.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tuna. Ben tamam diyene kadar.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 8, 19, 20.
Ben tamam diyene kadar. Tuna ben tamam diyene kadar bu arada. Arkadaşlar Tuna beni bir yerden görüyor belli ki şu an. Gelebilirsin.
Gördüm seni. Nerede olduğunu?
<laughs>
Maya meme ayayım.
Aa, bir dakika, şey oldu, reklam. Arkadaşlar beni bulamıyor şu an. Aslında çok kolay bir hayır bakamazsın. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar göremedim.
Seni gördüm, seni gördüm.
Neredeyim?
Odasında.
Ay pardon, çizmeyi açmışım. <laughs>
Gördüm seni o yukarıdasın.
Emin misin gördüğüne?
Ay bana yakınlaşıyorsun. Ay ben de. Ay.
Nerede? <laughs> O ben değilim bu arada. Ben pizzacıda saklanıyorum. <laughs> Ama görüyorsun.
Gelsin sen.
Hayır.
Ebe.
Hayır Tuna. Ve ben şimdi ebeleyeceğim bu arada.
Yetiş.
Gerçekten ebeledi bu arada. Ya of ya. Ay benim giysim mi değil? Tamam hadi sıra sende. Ay bebeğe dönüştüm. Tamam hadi git. Sayıyorum. 1, 2, tamam de, tamam mı olduğunda saklandığında.
Biraz yemek yiyeyim bari.
Ya yeme yemek hadi. Arkadaşlar yiyor bu arada. Baksana, bakıyorum buradan. Nerede bu be? <laughs> Hadi geleyim mi?
Gelme gelme.
Hadi.
Gelme gelme.
Sıkıldım hadi.
Gelme gelme.
Hadi.
Gelme. Gelme. Şimdi gelebilirsin.
Aha geliyorum o zaman.
Gel.
Tuna ama abartma, o kadar değil arkadaşlar. Şu an Tuna benden çok uzaklaş.
Bize hep mutluluk peşinde koşanların hikayesini anlattılar. Ama ya başka bir hikaye varsa?
Nerede bu? Var ya benden uzaklaştı korkusundan. Neredesin? Aha gördüm, vallahi billahi gördüm. Çocuk adam. <laughs>
Kaç kaç.
Koş oğlum koş, hemen ebele. Koş.
Ne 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 ne.
Tamam bağırma. Ben ebeledim bu arada.
Bana benim, bana benim, bana.
Ben ebeledim, şimdi sen sayıyorsun. Ben tamam diyene kadar say.
Benim için en fazla ne yapardın?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam. Tamam.
Tamam. Sonra seni görüyorum.
Her şeyi bırakıp benimle kaçar mıydın mesela?
Blam. Blam blam diyorsun.
Ama Tuna hayır bakamazsın.
Suçlular kaçar.
Git. Git. Hadi Tuna bul artık ya.
Nereye kaçacağız ki?
Hadi.
Canımız nereye isterse.
Şu an benim önümde duruyorsun bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Benim gidip ebelemem gerekiyor değil mi?
Suç demiştiniz.
Evet, evet.
Yok ya, hadi sen beni bulana kadar ben devam edeceğim.
Yolda soygun da yaparız mesela.
Ay gördü.
Vay.
Allah. <laughs>
Demek gel ha?
Koş koş koş, ebelemen gerekiyor.
Hadi.
Tamam hadi çekil. Sayıyorum. 1. Tamam mı?
Yok tamam değil.
Hadi ama hadi.
Tamam değil. Ama benim oyunum dondu.
Yalan atma.
Ay sen misin? Biraz yemek yiyeyim.
Hadi ya. Of hadi hadi.
Biraz dur.
Hadi. Geliyorum.
Gelme.
Hadi.
Gelme sen. Gelemezsin beni.
Geleyim mi?
Yok gelme gelme. Kitap okuyorum.
Tuna hadi. Geliyorum artık yeter.
Gelme. Gördüm seni.
Hadi. Geliyorum. Tuna geleyim mi?
Ben o kütüphanenin oradayım.
Ben kütüphaneye geliyorum.
Kütüphanenin oradayım.
Tamam canım. Neredesin acaba?
Kütüphanenin oradayım işte.
Yalan atıyorsun. Şuradan bir tane kitap alalım be. Aa gördüm. Nerede? Nereye girdi?
Yok ben.
Nereye girdi bu ya? Tuna gördüm. <laughs> Koş.
Ben hemen acıyım buradan ben acı.
Çabuk.
Hadi.
<laughs> Tamam hadi saklan ebeyim.
Olmaz.
Hadi saklan.
Biraz piyano çalayım bari be. Heh çağırdım gittim. Ay şimdi saklanacağım bir yere. Heh.
Geleyim mi?
Gelme gelme.
Niye gelmiyorum?
İki kalp arasında en kısa yol.
Ya
Ben seni görmeyeceğim.
Birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol.
Gözüm kapalı yürüyorum. Hadi. Hadi ya. Hadi.
Merdivenlerin oraya koşuyorum.
Kütüphanenin oradayım ben şimdi gerçekten.
Beklemek gövde kazanması zamanı. Çok erken gelmişim. Seni bulamıyorum. Bir şeyin provası yapılıyor sanki.
Hadi geleyim mi?
Gel gel.
Kuşlar toplanmış göçüyorlar.
Gel gel gel.
Keşke yalnız bunlar için seçilebilsek.
Oradayım ben. Oradayım oradayım.
Ama bağırışmayın.
Tuna sessiz ol.
Gördün mü beni?
Bırak şimdi Tamam dinle konuş.
İstihare var hocam orada. Ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol.
Şantine abla.
Ya.
O tamam, kapalım istiyorum. Başka?
Tamam hadi artık sen.
Taviz var bir de. Keşke yavrum benim için sevseydim seni.
Artık sen say. Sen say artık.
Taviz yok öyle, sallama.
Tuna hadi sen say.
Taviz örnek ver çabuk.
Tuna hep ben sayamam ama.
Ablam ben giysimi değiştireceğim.
Bulamadım hocam. Siz verin borcum olsun. İyi tamam.
Tuna onlar çok para.
Sıkı durun o zaman. Ger derse
Hadi gel.
Hayır.
Fuzuli ki güzellerde vefa var.
Olmaz.
Aldanma ki şair sözü
Gelme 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 gelme.
Videoyu bitirelim mi?
elbette yalandır.
Hayır bitirme.
Gel.
Ablam gelmesene.
Hocam özür dilerim geç kaldım ama girebilir miyim derse?
Burası...
Gelme.
Mecaz-ı mürsel. Aslında derse değil, dersin yapıldığı sınıfa girmek istiyor.
Ben de kız.
Geç hadi.
Beni hiç tanıyamazsın.
Hadi geç.
Ben çünkü
Tuna bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Ya bu ben değil miyim? Benim giysilerim. Sil pislik. Hadi gel videoyu şurada kapatalım.
benim oyunum bitti. Bay bay ablam.
Yonca, sen derse geç kalmazdın.
Gel hadi.
İstifa ettiğinizi duydum.
Gel hadi dans edelim,
Doğru duymuşsun.
Hocalığı da bırakıyormuşsunuz hatta.
bitirelim. Tuna.
Ay bebek oldum.
Tuna bitireceğiz hadi videoyu gel.
İstanbul'a gitmekten bile vazgeçmiş diyor bizimkiler. Ne oldu ki?
Dans et yine aynı dansı.
Yonca hayırdır, sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Akşam oyunumuz var. Tiyatro kulübünün. Gelirseniz çok sevinirim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Sabah genel
Bye.